Son sembolü kaldı Hakan'ın. İşaretini de yaptı. O işaret lanetli işaret. Ben size söyleyeyim.
<laughs> Murat.
Olmuyor. Daha önce de olmuştu.
Evet.
Bozok bu arada iki tane daha düşürdü. Hakan kaçırdı, Bozok'un 3. Hakan'ın 1. Hakan kaçırdı. Yine olmadı. Bu oldu. Yayın Ankara'dan geldi ama bu sefer oldu, 3-3 oldu.
Aa! Lila! Aşkım.
Herkese
Az farkla kaçırdı Batuhan. Hakan inanılmaz kaçtı. Batuhan bakalım atabilecek.
Yok bir şey. Lütfen. Ben de çok istiyorum. Gizem de çok istiyor. Lütfen. Sen de çok istiyorsun bu arada.
Gizem şu an ölüyordur heyecandan. Ölüyordur heyecandan, ben tanıyorum. Koltuğun üstüne çıkmıştır. Kukuman kuşu gibi. Yemin ediyorum.
Güzel.
Hakan 1. 1-1. Hakan bunu kaçırdı, Mustafa Kemal 2.
Hadi Hakan.
Mustafa Kemal kaçırdı. Hakan kazandı.